Evet arkadaşlar, evet arkadaşlar merhaba. Tottenham'a Şampiyonlar Ligi kupasını kazandırmaya çalışıyoruz. Part üç. Ee, öncelikle başlayalım tekliflerden. Richarlison gitsin, satacaktım. Archie Gray gitsin. Bize para getirecek oyuncular lazım. Bakın kim fazla para, çünkü paramız acayip az ya. Şimdi başlayalım. Başlayalım arkadaşlar. Sol kanat alacağım. Sol kanat. Bir sol kanat. Uzun bir zaman sonra Tottenham videosu geldi. Zaten kabul etti Luis Diaz. Şimdi bir sol bek. Aa, Solanke satalım. Solanke. Sağ kanat. Kiralayalım. Philip. Philip. Bekle lan. Leroy Sané. Hangisi kiralanabiliyor acaba? Hani hiçbiriniz mi kiralık teklife? Lamine Yamal. Oha, Olise. Olise de oğlum Allah belanı versin lan. O zaman satın alacağız. Ah, hiçbir Ferran Torres'i bari kiralayak lan. Allah belanızı versin. Pulisic, Allah belanızı versin. Ağzınıza sıçayım sizin. Ay ananın amına koyayım ya. Bizi ne hale düşürdünüz. Kiralanmıyor. Estavi. Lan Estavio'yu alabilmek için para indireceğim. Ne olur özür dilerim. Arkadaşlar bu arada videolarımı izleyip beğenmeyenlere de ta tabii ki özür dilerim, özür dilerim, şaka ettim. Yani videoyu beğenenlere çok çok teşekkürler arkadaşlar. Ee, orta saha. Ne? Mito. Granit Xhaka. Ağzına sıçayım. Param yok. <laughs> Neyse. Ee, sezon sonuna gidelim. Lan oğlum, Avrupa'ya gidiyormuşuz. Allah belanızı versin. Lan ben beşinciydim. Allah Allah belanızı versin. Kapat, rezil olduk. Ben daha da çekmeyeceğim. Tottenham'ı nasıl sıçacağım ya. Bu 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 seri burada bitir. Konuşamıyorum, anasını sikeyim. Üf, görüşürüz.